Evet değerli izleyiciler, güzel bir noktaya geldim. Burası bakir bir yer. Ben sürekli arazilerdeyim. Sürekli el değmemiş, kazı üzeri el değmemiş bakir yerler ararım. Öncelikle de bir yüzeysel araştırma yaparım. Yani tek tek yaparım. Şimdi burada bir bakacağız. Nasibimizde ne var? Bu arada burası çok zirve bir yer, yüksek bir yer. Hatta şöyle tepe kameramı biraz kaldırayım. Hem görmüş olun. Eğer gözükürse gözüktüğü kadar. Görüyor musunuz değerli izleyiciler? Şimdi burada bir tek tek araması yapacağız. Burası bir ören yeri. Aynı zamanda da kalıntılarda, ören kalıntıları da taş yapıların dağılmış kalıntıları mevcut burada. Bugün e, yaklaşık bir yedi saat oldu. Bir yer arıyorum böyle. Buradan gözükmez ama yaklaşık bir kırk kilometre küsür tahminimce gelir. Gene böyle zirve bir yerdeydi. Orada bakir bir yerdi. Çok güzel bir yerdi. Ama işin açığı orada arama yapamadım. Yer biraz sıkıntılı yerdi çünkü. Hakkınızı helal edin. Bir su içeceğim. Hava çok sıcak değerli izleyiciler. Çok güzel dağlarda doğal kaynak suları da oluyor.
Sol tarafa çok güzel bir keskin dönüş yapıyor ama rüzgar rüzgar da bayağı bir fazla. Şöyle biraz yanıltayım. Çubukları yanıltmaya çalışayım. Aksi tarafa gideyim ki hani rüzgardan dolayı biraz ister istemez etki oluyor. Şu an kilitledi zaten. Rüzgar vursa da çok ufak tefek rüzgar etkilemez ama böyle aşırı rüzgar olduğu zaman bakın burada yine büyük bir tuğla parçası mı, çanak parçası mı ne var? Aşırı rüzgar olduğu zaman hafif bir dalgalanma yapsa da yine kilitlendiği noktayı doğru tutuş, doğru kullanım sonucu bulur. Bazen malzemenin etrafında böyle döndürüyor değerli izleyiciler. Şurada bir vuruş yaptı ama yüzeysel bir malzeme. Hemen bozuyor hareketini. Evet.
Oktay'ın Paç güzel makine değerli izleyiciler. Tavsiye ederim. Tam şurası. Bazen çok yüzeyde oluyor. Hiç kazmaya bile gerek kalmıyor. Pointer'da ötebiliyor değerli izleyiciler. Aşırı bir sıcak var değerli izleyiciler. Çok yüksek olmasına rağmen, çok rüzgar olmasına rağmen bayağı bir birbirinden etkileniyor. Oo, çok sert. O kadar sıcak ki toprak taşa dönmüş aynı.
Bakalım bakalım. Çıkmış mı? Evet. Bir gümüş. Çok güzel bir gümüş. Bayağı bir kararma olmuş. Oksitlenmiş ama bunu yakın çekimden göstereceğim. Videonun sonunda üzerindekiler bazı yazılar var. Arapçaya da benziyor. Başka şey de olabilir. Ama tam hangi dönem bilemiyorum değerli izleyiciler. Güzel, güzel malzeme. Bu arada her yerde köstebek yuvaları var. Çok kararlı ve keskin dönüşleri var tüplü alan taramamızın.
Evet. Bu da yüzeysel. Çubuklar, alan taramalar, diğer adıyla bunlar hiçbir zaman bir ok gibi hedefe gitmez. Çünkü toprak altında olan bir metalin veya yapının göndermiş olduğu manyetik sinyaller bir ok gibi yeryüzüne dağılmaz. Değerli izleyiciler, bu çok önemli. S çizer, Z çizer, şekiller çizer, sizi döndürür, götürür. Yeter ki tutuşunuzu, kullanımınızı bozmayın yani. Küp parçasıymış. Koyuyorum üstündeki rüzgar uçurmaz.
Yani geniş bir alanda ötüyor. Ama bakalım. Allah Allah. Kapalı mı acaba? Şunu da kapatalım. Makineler yakın olunca etkileniyor.
Oo, değerli izleyiciler, mükemmel bir şey bu. Büyük bir parça. Oo, emeğimize değdi. Değerli izleyiciler, bundan ben yıllar önce bir tane daha bulmuştum. O zaman çekmek olmadı. Şuna bakalım metali neymiş. Taşa sürtelim. Bu, bu mızrak ucu değerli izleyiciler. Benim bildiğim kadarıyla bu mızrak ucu veya farklı amaçlar için de savaşlarda kullanılan bir savaş aletidir bu. Bayağı da bir büyük. İçi dolmuş toprakla tabii ki. Kim bilir hangi dönem. Ama mükemmel bir malzeme. Tabii üzerinde figür var mı yok mu detaylı bir şekilde iyice temizlenip incelenmesi lazım. Çok güzel. Kaçırmadı bugünkü nasibimiz. Gerçekten kayda değer malzeme. Yani bakır veya tunç değerli izleyiciler. Bakır veya tunç. Gümüş yüksüğümüz. Değerli izleyiciler, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Ben burada biraz daha araştırmalar yapacağım. Tek tek bakacağım çünkü Çok uzaklardan geldim buralara. Bura gibi belki üç tane daha, dört tane daha yer baktım. Bir tanesinde yapamadım ama üç tanesinde çok böyle bir engebeli kayalık olduğu için motoru çıkartamadım oraya. Aşağıdan da malzemelerle oraya çıkmak çok zor. Onun için nasip olursa biraz daha bakacağım gelmişken, çünkü uzak yerlere her zaman gelinip de böyle yüksek yerlere çıkmak gerçekten çok zor. Bundan dolayı buralarda buna benzer böyle güzel malzemeler en azından biraz daha yakalayabilirsem en azından bu yorgunluğun üstüne iyi gelir. Görüşmek üzere. Saygılar değerli izleyiciler. Son olarak şu kaleyi sizlere göstereceğim demiştim aşağıda. Lakin burası hemen kalenin yukarı düzlüğü. Bakın burada bir sürü, görüyor musunuz? Eski yapılar var. Değerli izleyiciler, bakın kalede gördüğünüz aşağıdaki kayalık. Tepe kamerasından çok net belli olmasa da orası kale. Değerli izleyiciler, kayalık olan kısım e, aşağı tarafında eski bir yol mevcut. Patika yolu. Oraya da daha önce inmiştim ben. Oranın yukarı tarafta gidişi yok. Kapalı bir yer. Kapanmış. Kendiliğinden kapanmış. Yaklaşık bir e, sekiz yüz dokuz yüz metre veya bin metre aşağıda asfalt yol var. Yani böyle yerler bulduğunuz zaman mutlaka tek tek yapın. Değerli izleyiciler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.